Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Artık sanal müze serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı öğren yerindeyiz. Yani Bitlis'teyiz arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. İlkten şöyle düz bir yürüyelim abi. Bir dakika şöyle bir ayarlayayım. Tak. Yani şu an girdik galiba. Giriş yani aslında burada bayağı bir yer göstermesi lazım ama gösteriyor mu? Göstermiyor. O zaman devam edelim. Bir yürüyelim. Burada açık hava şeyi güzel. Yani ben aslında şeyleri daha çok seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle açık havada olan tarihi yerleri, müzeleri, yani açık havayla temas olan yerleri daha çok seviyorum. Ne yapalım? Şuradan mı devam edelim? Burası var mı? Şuradan iki yön var galiba. Bir buradan devam et diyor. Böyle bu içeri mi dalıyor? Ne yapıyor ya? Şunu merak ettim. Bir dalayım içeri. Wow. Güzelmiş. Mesela normalde galiba buraya gelmeme izin vermezler herhalde. Bu güzel. Burası şeye özel. Web'e özel. <laughs> Güzel. Zaten buradan da başka bir yere götürtmüyor galiba. Tamam diyor, iyi gördüm. Aa, buraya da götürüyor lan. Şuraya da tıklayayım bir. Vay, bu çok güzel olmuş ya bu kısım, evet. Harika olmuş. Burası galiba bayağı eski bir yer. Yani Selçuklu diyor. Otomatikman eski zaten. Burada güzel de fotoğraf çekilmemiş aslında. Bakayım başka izin veriyor mu ilerlememize? Tamam diyor. Ha yani. Bir daha geri gelelim de size diğer yerleri gösterelim. Bakalım ileride ne var? Onlara bakalım. Çok güzel olmamış mı ya şu yol? Ya ben genelde müzelerde kullanılıyor böyle tahta şeyler ama bence şey de dokuya da çok güzel uymuş yani. Güzel. Saçma bir tasarım yapmamışlar yani. Yalnız burası bayağı büyük bir mezarlıkmış ya. Hadi bakalım şuraya gelelim. Şöyle şurada bir döndürelim ve bir dönelim, hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dönelim. Dön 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 dön. Bu arkadaşlar otomatik olarak dönüyor. Dediğim gibi şu aşağıdaki şeyleri kullandığınızda döndürebiliyorsunuz otomatik olarak. Şimdi devam edelim. Bayağı büyük bir yermiş buraya. Oğlum var ya, bayağı büyükmüş lan.
Yanda mesela ortası ortası da oradan direkt size ışınlayacağım ama öyle bir şey de koymamışlar. Oo. Burada bir yol ayrımı var. Hani buradan da devam edebilirsin, buradan da devam edebilirsin diyor. Biz yol ayrımından gidelim. Ama çok değişik bir şeyi var. Aura mı diyorlar ona, atmosfer mi derler? Öyle bir atmosferi var. Böyle biraz korkunç da yani azıcık. <laughs> Öyle de gözüküyor. Bakalım bir gün belki Bitlis'e de yolumuz düşer ve o zaman dünya gözüyle görürüz. İnşallah. Bakalım. Şimdi şöyle buradan devam edelim. Geri dönmüyoruz inşallah da. Yani geri döndük galiba. Yalnız arkadaşlar bura bayağı büyük bir yermiş, onu söyleyeyim. İyi de aralara böyle şey koymuşlar bank. Hadi. Yani burayı herhalde gezemezsin. Oo. Oğlum ne oldu lan? Hava karanlıktı bir anda güneş <laughs> güneş oldu. Oğlum burada kaybolursun lan, yemin ediyorum. Baksana böyle rastgele tıkladım böyle acayip bir şey var. Bayağı bayağı büyük bir yer ya burası, demek ki öyle bir yer. Şöyle biraz daha şey görebilirsem. Mesela şurada bir şey yazıyor. Yazıyı okuyabiliyoruz mu acaba? Yazıyı büyük ihtimal okuyamayacağız da. Şöyle biraz yakınlaşayım. Yok, o kadar kaliteli değil. Biraz daha yakında olaymış mesela. Yani genel anlamda böyle arkadaşlar. Bugün daha iki tane daha yer gezeceğiz. O yüzden hemen diğer yerlere geçelim. Evet, hemen ikinci yerimize devam ediyoruz. Çorum Hattuşa Ören yerindeyiz. Bugün galiba böyle ören yeri takılacağız. Bak burada mesela bölümler var bayağı bir. Oo süper. Bu bölümler olması bizim için süper çünkü hani yürümek zorunda kalmayacağız. <laughs> Bu arada buraya güneş sistemi de dizmişler lan. Nasıl bir yerse artık. Neyse biz bakalım. Giriş diyor. Giriş zaten direkt buradır galiba yani otomatikman. Bir girelim abi. Devam. Devam. Şey mi acaba şu yan, ha şu yanlar işte öğren direkt. Aynen. Anladım, otomatik. Bugün de galiba hiç ziyaret edilmeyen bir gün galiba. Öyle bir günde geldik. Şuraya bir gidelim. Oba. Biz hemen tapınağa gidelim abi. Tapınak. Tapınak da buradaymış lan. Tapınağa gidelim. Herhalde tapınak kalmadı herhalde. Günümüzden yani kalanları gösteriyorlar en azından tapınaktan. Öyle anladım. İlerleyelim biraz daha. Aynen. Aynen. Şura mıydı? Bak şura merdiven gibi işte. Girdik baba böyle yani. Hani bir beklediğimiz bir şey yok tabii. Yıkılmış. Yani. Dönmeye başladı yine de. Bura böyle arkadaşlar. Hemen çok yerimiz olduğu için Aslanlı Kapı'ya gidelim. İnşallah aslanı kalmıştır. <laughs> Şöyle bakayım da. Aslanlı kapıdan biz bir girelim abi. Ver gazı. Oo güzel. Buraya en azından biraz sağlam. Nerede aslan onu anlamadım da. Büyük ihtimal gene herhalde yok oldu. Ya da şurada mı? Neyse. Girelim bakalım içine bir biraz daha gidelim. Evet. He tamam, aslanlar burada arkadaşlar. <laughs> Ha, diğer taraftaymış. Aslanlı kapı demelerinin mantığı bu. Hemen buradayken de bir şöyle dönüşünü yapsın. Kendisi aldı zaten. Şöyle bir dönsün. Oo. Dön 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 dön. Kamera bir değişik dönüyor değil mi? Oradan yakınlaştırıyor, uzaklaştırıyor. Değişik. Her müzede farklı bir şeyle karşılaşıyoruz yani. Acayip farklı. Neyse, aslan kapıyı gördük. Hemen yer kapıya doğru bir yol alalım. Yer kapı buyurun. Zaten yer kapıda yazıyor sığır gibi. Tamam, devam edeceğiz. Şimdi birazcık içeri doğru girelim. Biraz internetim yavaş galiba. Yüklemiyor. Ha, yer kapının mantığını anladım yani. Herhalde bu biraz yer altından gidiyor galiba. Öyle anladım yani. Bir gitsin bakalım. Oo! Oha lan, gittiğimizde buradan geçmemize izin veriyorlar mı acaba? Lan büyük ihtimalle veriyorlar ya. Abi süper ya. Çünkü şey falan koymamışlar hiç. Vay anasını. Gidelim bakalım lan, bir merak ettim. Bak güzelmiş. Oo süper. Tabii buraya şey yapmışlar, ışıklı çekmişler. Ama çok güzel olmuş. Güzel. Buradan geçmek isterim. Buradan bir geçelim abi. Güzelmiş. Gitmek isterim yani gerçekte de. Burası biraz daha iyi. Arkamıza şöyle bir bakalım. Bayağı iyiymiş ya. Çok güzel. Evet çıktık. Öbür tarafından çıktık. Zaten buradan da yol yok galiba. Hani geri dön diyor bir daha. <laughs> Buraya gelirseniz yani bir de geri dönmek için gitmeniz lazım. Yer kapı da çok güzelmiş. Kral kapıya gidelim. Abi bura güzelmiş ya gerçekten. Gerçek hayatta gitmek isterim. Kral kapı. Şöyle bir etrafımıza bakalım da ne var ne yok. Tamam, kral kapıya da girelim hemen. Gir baba haydi. Biraz internette sorun var aynen. Kral da şuradan kaynaklı arkadaşlar. Yeni bir ucuna gidelim. Büyük ihtimal şundan kaynaklı da biz yine bir ilerleyelim. Hani belki daha farklı bir figür de vardır, görürüz. Şöyle arasındayız. Çıkışımızı yapalım.
Oraya gitmeden bir arkama bakacağım. Aynen baba, oradaki figürden büyük ihtimalle çıkardılar. Şöyle aşağı doğru da bir yer var ama bir gidelim baba. Hani zaten bir yer mi kaldı? Oğlum bayağı da yer varmış ya. Neyse şuraya bir gidelim, merak ettim. Olmadı şey yapalım ya. Bu bölümde iki müzemiz olsun. Diğer bölümde yine devam edeceğiz. Zaten bu müze çok güzelmiş. Hani biraz daha açıkçası keşfetmek istiyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Zaten bir şey yokmuş burada. Büyük kaleye gidelim. Hani isterseniz burada iki şeyle bitirelim ya. Çünkü burayı biraz daha büyük ihtimal orası değil yani herhalde. Buraya girmemizi istiyor. Neymiş bu? Büyük kale. Ya tabii kaleden bir şey kalmamış galiba da. <laughs> Yani bir basamaklar kalmış galiba. Tepeye çıkalım, belki bir panorama atarız. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz internet yavaş olduğu için zaten görüyorsunuzdur ekranın aşağısına doluyor. Normalde geçen çektiğimiz videoda öyle çok hızlı doluyordu. Şimdi şöyle biraz daha tepeye çıkılıyor, çıkmak istiyorum açıkçası. Herhalde şuraya giriş sol taraf. Ha, herhalde çıktık ya. Dağ tepesi var mıdır? Ya sanki şurada var gibi de. Neyse zaten dedik hani bu arkadaşlar çok kusura bakmayın ya, <laughs> dilim dönmedi. Bu zaten son müzemiz olur. O yüzden deneyelim şansımızı. Yani tepeye çıkabiliyorsak çıkalım. Evet, en tepesi diye bir şey yok galiba buranın. Ben şurada bir panorama yapmak istiyorum. Şöyle bir panoramamızı yapalım. Bunu basınca biraz daha hızlı dönüyor ya. Şöyle bir görelim manzaramızı. Ondan sonra zaten şeye geçelim. Nereydi ora? Bir tane daha kale vardı da. Şu tam bir tur yapsın, ondan sonra hemen öbür tarafa geçeceğim. Evet, Büyük Kaya'ya gidelim bakalım orada ne varmış. Daha doğrusu ne varmış dedim yani. <laughs> Nasıl bir yermiş. Tabii kayalar büyüdüğü için. <laughs> Büyük kaya. Ama buralarda manyak fotoğraflar çekilmiş aslında. Aa işte bu Türk FX. <laughs> Tabelaya koymuşlar. Devam. Yani şu zaten o figür, yani şu geri gelelim gösterelim. Yani bunlar zaten hani buranın Türkiye'de olduğunun kanıtı yani. Mesela buraya hiç düşme. Bunları gördüğün anda hemen Türkiye diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Orada koyu bir muhabbet dönmüş. Devam.
Biraz ağaçlandırmışlar burayı da. <laughs> Güzel olmuş yani. Ha, belli. Yani en büyük kayalar harbiden burada var. Diğer taraftaki şeyler falan hep şey. Yani daha alçak yerler. Güzel olmuş. Büyük ihtimal şu arası mükemmeldir. Hemen gidelim oraya görelim. Abi efsane bir yermiş ya. Çorum'a gidesim geldi. <laughs> Oha, buradan da mı geçmeye izin veriyorlar? Oğlum ne kadar güzel bir yermiş lan bura. Oha süper. Oğlum bayağı güzel bir yer lan bura. Oğlum inşallah giderim buraya ya. Bizim Ahmet'le Tarık'a söyleyeyim de. <laughs> Buraya gidelim. Gir baba gir, çok güzel. Oha oğlum bunlar o. Baba süpermiş lan bura. Şu anda pandemi var aslında, boştur da yani. Mis gibi gidilir aslında. Devam herhalde bitiriyor şurada da. Biz yine gidebildiğimiz kadar gidelim. Abi süpermiş ya. İşlemeler falan da harika bir detay. Kayaların uzunluğu falan derken bayağı iyiymiş yani. <laughs> Çok süper. Biraz daha gitmemize izin veriyor. Gidelim abi. Ha, sonundayız galiba şu an. Aynen. Şöyle bir havaya bakalım. Abi harikaymış lan buraya. Şöyle çevireceğim. Aynen. Ben şurada bitirmek istiyorum videoyu. Bir dakika abi. Videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.